Depremle ilgili yapılacak tedbirler nelerdir diye elimizi şöyle kafamızı elimizin iki arasına alınıp düşündüğümüzde aslında tek bir kapıya doğru çıkıyoruz. Çıktığımız tek şey yapı stoklarımızın yenilenmesi. Eğer yapı stoklarımız yenilenmezse Allah korusun böylesine gelecek büyük bir depremde çok büyük acılar yaşayabiliriz. Netice itibariyle depreme hazırlık için yapmamız gereken en önemli şey konutlarımızın yenilenmesi. Biz bu konutların yenilenmesi için seferberlik ilan ettik ve inşallah söz konusu olacak Marmara depremi inşallah olmaz. Olursa biz o depreme acılarla uyanmak istemiyoruz. Biz o depremde çocuklar yetim kalsın istemiyoruz. Biz o depremde çocuklar yetim kalsın, anne babalar evlatsız kalsın istemiyoruz. Olması gereken yirmi beş, en ideali otuz beş, çıkansa beş. Şu görmüş olduğunuz beton tamamıyla direkten çıkan bir beton. Deniz kumu, midye kabuklarıyla ve vurduğunuzda birbiriyle hemen kırılabilen yapı. İşte biz bu yapıları teker teker yıkarak eğer yerinde yapılabiliyorsa yerinde yapıyoruz. Yerinde yapılamıyorsa bunları transfer ediyoruz. Nereye? Az önce gösterdiğimiz konutlara transfer ediyoruz. Bina kendiliğinden dağılıyor. Yani böyle maalesef bir tablo var. İşte bu konutlarda bizim ivedilikle dönüşüm yapmamız gerekiyor. Konutları yenilememiz gerekiyor. Deprem var diye bağırmamızın hiçbir anlamı yoktur. Deprem var diye çalıştay yapmanın da çok bir anlamı yok. Deprem var, iş yapmamız gerekiyor. Konutları yenilememiz gerekiyor. Haydi buyurun beraber yıkıma.